Evet arkadaşlar, bugün Clash of, yeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Yeni yan, e, yeni yayınlanan, e, yani bugün yayınlanan Clash of Clans videosuna göre yeni süper birim olarak Ejderhanın süper formu geldi. Sürekli alan hasarı vuruyor. Açıklamasında görüyorsunuz. Şu an size deneme oyun alanında anlatayım. Arkadaşlar nereden saldırsam şuradan bir göstereyim. Şöyle, zaten şu an çok iyi saldırıp saldırmadım pek önemli değil. Görmeniz lazım. Bayağı hasar vuruyor arkadaşlar galiba. Alan hasarı ve sürekli hasar olunca bayağı mahvediyor yani. Ejder'in kullanımı artar muhtemelen. En azından süper olan millet basar herhalde. Gördüğünüz gibi şu an belediye on iki herhalde onu bayağı güzel ezdiler. Canlı da görebiliyorsunuz. Aslında bayağı da seviyesinden dolayı da tanklar yani. Evet, bence yeterince gördünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, seviye kaç ejderha gerekiyordu? Seviye yedi ejderha gerekiyor. Açıklaması da zaten e, bazen içimizdeki ateş bize yetmez. Süper ejderhanın hem içinde hem de dışında ateş var. Hele bir de havaya girsin, işte o zaman her tarafı ateş oluyor demişler. üç gün boyunca yirmi beş bin kara iksir. Yani, e, şu anda o Barbar Kralı on altıya basmak bile yirmi yedi bin gerektirdiğine göre bana bayağı güzel geldi yani. Overpowered sayılabilecek kadar güçlü. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.